Herkese merhaba arkadaşlar. Tepside basma kadayıf yapacağım. 4 su bardağı suya 4 su bardağı şeker ekledim ve şerbeti hazırladım. Böyle tereyağını da erittim. 500 gram kadar kadayıf var. 2 su bardağı kadar da ceviz var arkadaşlar. Cevizli yapacağım. Dilerseniz Antep fıstıklı, fındıklı ya da sade de yapabilirsiniz. Öncelikle kadayıfın yarısını tepsinin borcamın içine alıyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine eritmiş olduğum yağın yarısını dökeceğim ve güzelce harmanlayacağım. Bütün kadayıfın yağlanması için iyice didikleyeceğim arkadaşlar kadayıfı. Daha sonra tepsinin tabanına bardak yardımıyla bastırarak yerleştireceğim. Şöyle tabanı geniş bir bardak aldım ve bastırıyorum söylemiş olduğum gibi. Şimdi üzerine ceviz içini ekleyeceğim. Bu arada fırını açtım arkadaşlar. Alt üst pişirme modunda 200 dereceye ayarladım.
Cevizi her tarafını eşit bir şekilde yaydıktan sonra kalan kadayıfı da üzerine yayacağım arkadaşlar. Yine yağla karıştıracağım güzelce. Eritmiş olduğum yağı döküyorum üzerine. Kalan kadayıfı da cevizlerin üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra tekrar bardakla bastırıyorum arkadaşlar iyice. Üstünün yağı az oldu biraz. O yüzden tereyağını fırına vermeden önce tekrar üzerine böyle küçük küçük parçalar halinde koyacağım güzel kızarması için. Şöyle küçük küçük parçalara ayırdığım tereyağlarını üzerine diziyorum. Şimdi fırına gönderiyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir 40 dakika kadar sanırım kalacak. Yine fırını kapattıktan sonra kaç dakikada piştiğini söylerim. Gördüğünüz gibi kızardı kadayıf. Şimdi ters çevireceğim ama bu şekilde zor olacak. Şöyle. Evet, elimi yakmadan çevirdim arkadaşlar. Şimdi üzerine şerbeti dökeceğim. Şerbeti ılık şu anda. Kadayıf sıcak ve döküyorum şerbetini.
Evet, şerbetini de verdikten sonra sıra dilimlemeye geldi arkadaşlar. Şöyle. Son olarak üzerlerine böyle kıyılmış fındık içi vardı arkadaşlar. Onlardan ekliyorum. Ve kadayıfımız hazır arkadaşlar. Şerbetini çektikten sonra afiyetle yenmeye hazır olacak. Mutlaka deneyin gerçekten. Daha önceden de yapmıştım. Tadı harika oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.